Herkese merhaba arkadaşlar. Arda ben. Bugün Keçiörenden Batıkent'e gidiyoruz. Az önce BİM'den yirmi altı liraya Red Bull aldım. Limonlu olan indirimde. Mikrofon almayı düşünüyorum. Şu an mikrofon yok. Ses kalitem çok kötüdür büyük ihtimalle. Rüzgar geliyordur. Kusuruma bakmayın. Aa, ıslandı şurada. Motorun biraz ısınmasını mı bekleseydim de işe geç kaldım. İşe gidiyorum şu an. on birde orada olmam lazım. Saat şu an on elli iki. Bakalım. Fazla da gecikmem herhalde. Asfaltı güzel buranın. Benim lastikler çok öyle arkadaşlar. Her yerde tekere çekemiyorum. Oldu mu yarra? Göre göre çıkıyorsun amına koyayım ya. Arkadaşlar burada Suriye gibi amına koyayım. Araba sürmeyi bilmeyen insan çok burada. Her yerden biri çıkıyor. İnsan çok çünkü. Batıkent'te yine bir nebze az da. Hani insan çok olunca problem de çok oluyor. İnsanlar da ne yazık ki artıyor. Nüfus arttıkça problem de artacak aslında ülkede. Şu takla geçersek. Tamam, önümüz boş, şimdi teker yapabiliriz galiba. Ananı sikeyim, biri daha var. Hıl hıl gidiyor amına koyayım. Şurada iki alalım, vuralım tekere. Dur dayıcım, bence de yani. Şurada vuruyorum. Şu benzinliğe bir uğrayayım, benzin alayım. Sen başkasını seversen. Evet, benzinliğe geldik. Kaydı kessem burada iyi olur gibi. Bir şey gerek yok abi, kolay gelsin.
Hadi hayırlı günler.
Allah'a emanet ol.
doksan altı gelin, Mahmut vazgeçti. doksan altı.
yüzde yetmiş gösteriyor da benzin göstergesi. Bence yanlış amına koyayım. iki yüz liralık aldım. Yani az önce yüzde sıfır diyordu. Yokuş yukarı yüzde on oldu. Ben de bunu anlamıyorum. Aradan araba çıkıyordu. Evet, öngörü önemli arkadaşlar. Rüzgarda bile etrafınıza iyi bakmanız lazım. Yoksa vallahi taklaya gelebilirsiniz. Vites atamadım, yamuldum böyle. Önümüzdeki abimiz dönecek. Bekleyelim. Ee, dayı ne yapıyorsun? Kafayı yemiş. Attım içe. Viraja geldik amına koyup patlayacağız. Ya dayı sen ne yapıyorsun amına koyayım ya? Arkadaşlar görüyorsunuz amına koyayım. Az bir şey hızlı olsam yarrağı yerim. Arkadaşlar burada kaydı keseceğim çünkü çevre yolunda düşüyordum. Ee, bir de sigara içerim, müzik dinlerim falan filan yolda. Batıkent'e geçince kaydı yeniden başlatacağım. Sizleri seviyorum. Videolarımı izlemeye devam edersiniz inşallah.
Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Arkadaşlar kaydı başlatmadım çünkü şöyle bir sıkıntı oldu. Bakın. Arka frenin şurada bir tane vidası var, tamam mı? Şurası bakın. Arka freni tutuyor bu. Amına kodumun freni iptal oldu. Frene basıyorum, bakın ne oluyor. Gördünüz mü? Fren yok. Tekerde düşüyordum az önce. C F motosu olanlar dikkat etsin. Alttaki vida da düşmüştü. Oraya attım, Loctite'ladım. Bu sefer de üstteki düştü. Aa düşmemiş, buradaymış, içindeymiş. En azından iyi tarafından <laughs> bakmak lazım. Vidayı kaybetmedik. Neyse. Dikkat edin arkadaşlar. C F motosu olan arkadaşlar bu vidaya dikkat etsin. Vallahi ölü verirsiniz ha. Motor da ısındıktan sonra doksan derecenin üstündeyse, eski kasalarda geçerli bu, yeni kasada olmuyor. Kill switch'i böyle açıp kapatın, fan açıyor. Böyle soğutabilirsiniz motorunuzu. Neyse. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşürüz.